Öncelikle e, basında çalışan arkadaşlarımızın gününü kutluyoruz. Bugün Türk Tabipler Birliği'nin Merkez Konseyi'nin Ankara'da görevden alma mahkemesi var. Türk Tabipler Birliği'ne dokunma, mesleğimize ve örgütümüze sahip çıkıyoruz. Bu yıl Türk Tabipleri Birliği'nin yetmişinci kuruluş yıl dönümü. Türk Tabipleri Birliği bu coğrafyada kurulduğundan bu yana iyi hekimlik değerlerinin simgesi olmuştur. Herhangi bir iktidara yaslanmayı her zaman reddetmiş, eleştirel, bilimsel, etik aklı en büyük dayanak yapmıştır. Türk Tabipleri Birliği özelleştirmelere, şehir hastaneleri adı altında kamu hastanelerinin sermaye, sermayedarlara satılmasına, niteliksiz tabela üniversitesi eğitimlerine karşı çıkmıştır. Basamaklı sağlık sistemini yok eden teknoloji tekellerine teslim edilmeye çalışılan sağlık sistemiyle, emeğimizin sömürülmesiyle, doğanın yok edilmesiyle en yoğununu yaşadığımız, hayatın her alanına sindirilmeye çalışılan şiddetle mücadele etmiştir ve etmeye devam edecektir. Tam da bu nedenle Türk Tabipleri Birliği sağlığı bir rant görenlerin her zaman tepkisini çekmiştir. Toplumun sağlıklı olabilmesi ancak sağlığa bütünlüklü yaklaşımla mümkündür. Bunun için bireylerin ve toplumun ekonomik, siyasal, ekolojik, sosyal, fiziksel, biyolojik iyilik halinin tam olması gereklidir. Tüm sağlık çalışanlarının insanca yaşayabileceği, emeklerinin karşılığını alacağı geliri ve çalışma koşullarını çalışma koşulları sağlanmalıdır. Sağlık sisteminde sağlık ile ilgili gerekli her türlü işlem tüm nüfus için parasız olmasıdır, olmalıdır. Sağlık sisteminin temelini birinci basamak sağlık hizmetleri oluşturmalı, basamaklı bir sağlık sistemi modeline geçilmelidir. Mezuniyet öncesi ve sonrası tıp eğitimi yeniden nitelikli hale getirilmelidir. Bilim ve teknoloji kar amacıyla değil, mevcut ve gelecekteki toplumsal ihtiyaca göre kullanılıp geliştirilmelidir. Hekimliğin yüzyıllardan beri gelen mesleki bağımsızlık, mesleki özerklik ve meslek hakkının gaspına karşı durulmalıdır. İşte bugün T T B yukarıda saydığımız söylemleri yüzünden her zaman iktidarların hedefi olmuştur. Bugün yaşananlar da bundan kaynaklıdır. T T B etkisiz hale getirilmeye ve hatta kapatılmaya çalışılmaktadır. Hekim, hekimler örgütsüzleştirilmeye, özel sermayenin ve iktidarın yemi haline getirilmeye çalışılmaktadır.
Demokrasilerde önemli olan toplumun sorumluluk verdiklerini en güçlü katılım yöntemleriyle seçebilmesi ve denetleyebilmesidir. Ancak ne yazık ki son dönem birçok örnek mevcut iktidar anlayışının en büyük sorununun seçilmişlerle ve denetlenmekle olduğunu görüyoruz. Demokratik ülkelerde en geniş yetkilerle donatılan, meslek bağımsızlıkları güvence altına alınan meslek örgütleri ne yazık ki totaliter rejimlerde yetkileri kısıtlanan, mesleki ve mali özellikleri daraltılan, halkın ve meslektaşlarının yararına tutum aldıklarında iktidarlar tarafından hedef haline getirilen bir anlayışla karşılanmaktadır. Türk Tabipleri Birliği'nin en büyük dayanağı toplumdur, hekimlerdir. Türk Tabipleri Birliği bu güç ve sorumlulukla üzerinde oluşturulmaya çalışılan algılarla, linç, linç kampanyalarıyla, baskılarla dün olduğu gibi bugün ve yarın da mücadele edecek birikim ve inanca sahiptir. Türk Tabipleri Birliği üzerinde yaratılmaya çalışılan algılara karşı çıkıyor ve Türk Tabipleri Birliği'nin bu ülkenin yüz akı olduğunu haykırıyoruz. Burada Türk Tabipleri Birliği üzerindeki baskılara son verilmesini istiyoruz. Açılan davalar derhal kapatılmalıdır. Bu baskı dolu ve karanlık günleri dayanışma ve önlüğümüzün beyazıyla aşacağız. Yaşasın dayanışma, yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın T T B.
Tabipler Birliği yalnız değildir. Tabipler Birliği yalnız değildir. Tabipler Birliği yalnız değildir.